Koç burcu ve Aslan burcu aşk uyumu. yüzde doksan uyumlu bir çift olma ihtimalleri vardır. Bu iki burç ilk karşılaştıkları saniyede birbirlerine sinir olabilir, tartışabilirler. En güzel aşklar kavga ile başlar, bu ikili için gayet uygun bir slogan olur. İkisi de çok uyumlu, gösterişli, heyecanlı ve girişkendir. Aralarında ufak tefek kıskançlık krizleri olabilir. Tartışıp tartışıp sonra hemen birbirlerine sarılabilirler. Koç burcu ve Aslan burcu arasında muazzam bir çekim gücü vardır. Bu iki burç sanki birbirleri için yaratılmış gibidir. İkisi de havalı ve kibirli gibi görünürler. Fakat öyle değillerdir. Koç burcunun kendine güveni, Aslan burcunun görkemi olduğu için dışarıdan bakıldığında onları kibirli zannedebilirsiniz. Tam aksine merhametli ve alçak gönüllülerdir. Evlilik konusunda da çok uyumlu bir hayatları olabilir. Kıskanma ve gurur konularında biraz kontrollü olabilirlerse tartışma dahi yaşanmayan mutlu mesut, aşk dolu bir beraberlik yaşayabilirler. Koç burcu ve Aslan burcunun aşkta uyum sloganı en güzel aşklar kavga ile başlar olabilir. Boğa burcu ve Aslan burcu aşk uyumu. yüzde elli uyumlu bir çift olma ihtimalleri vardır. Her iki burç da birbirini sahiplenir, kısıtlar, kıskanır. Bu sebeple yorucu bir beraberlik olabilir. Aslan burcunun dikkat çekici cazibesi Boğa burcunu etkiler. Ama başkalarının da sevdiği kişiden etkilenme ihtimali Boğa burcunu sinirlendirmeye yetecektir. Boğa burcunun da zekası, olgun tavırları ve beceriklilik gibi özellikleriyle çevresi boş kalmayacaktır. Bu durum Aslan burcunun hem hoşuna gidecek hem de sevdiğini kaybetme korkusu ile bocalayıp kıskançlıklar yapacaktır. Aslında birbirlerini severler, birbirlerine hayran olurlar ama hayran oldukları şeye tahammülde zorlanırlar. Eğer yükselen burçları da uyumluysa, kıskançlık duygularını bastırabilirlerse uyumlu bir beraberlik ya da evlilik yaşayabilirler. Boğa burcu ve Aslan burcunun aşkta uyum sloganı ne seninle ne de sensiz olabilir. İkizler burcu ve Aslan burcu aşk uyumu. yüzde doksan uyumlu bir çift olma ihtimalleri vardır. Aslan burcunun merhameti, sevecen ve girişken tavırları İkizler burcunu çok etkileyecektir. İkizler burcunun da bilgili, eğlenceli ve elde edilemez oluşu Aslan burcu erkeğinin aşık olma sebebi olabilir.
Bu iki burç da öncelikle kendilerini severler ve kendileri için her şeyin en iyisini isterler. Eş olarak da üstün, başarılı bir eş isterler ve aradıklarını birbirlerinde bulabilirler. Aslan Burcu kadını, İkizler Burcu erkeği aşkta çok uyumludur. Fakat Aslan Burcu erkeği ve İkizler Burcu kadını daha da çok uyumludur. Aslan Burcu kadını da erkeği de İkizler Burcu'nun hayatına hükmetmeye çalışmamalıdır. Bunu başarabilirlerse beraberlikleri de evlilikleri de hem eğlenceli hem aşk dolu olacaktır. İkizler Burcu ve Aslan Burcu'nun aşkta uyum sloganı ya benimsin ya da benimsin olabilir. Yengeç Burcu ve Aslan Burcu aşk uyumu. yüzde yetmiş uyumlu bir çift olma ihtimalleri vardır. Yengeç Burcu masum görünümlü, Aslan Burcu görkemli görünecektir. Kıskançlık, baskı, tartışma olsa da yine de sürdürülebilir bir beraberlikleri olacaktır. İlişkilerini evlilik ile taçlandırabilirler. İnişli çıkışlı beraberlikleri evlendiklerinde sevgi yumağı bir beraberliğe dönüşebilir. Ama yine de hayatlarından baskı ve kıskançlık eksik olmayacaktır. Yengeç burcunun saf sevgisi Aslan burcunun aklını başından alabilir ve Yengeç burcunu kaybetmemek için çok çaba sarf edebilir. Aslan burcunun merhameti, sıcakkanlılığı ve ideal eş oluşu Yengeç burcunun etkilenmesi için yeterli olacaktır. Aralarında sorun olsa bile birbirlerine daima aşk ile bakmaya devam edeceklerdir. Yengeç burcu ve Aslan burcunun aşkta uyum sloganı gözlerinde gördüm aşkı olabilir. Aslan burcu kadını ve Aslan burcu erkeği aşk uyumu. yüzde yetmiş uyumlu bir çift olma ihtimalleri vardır. Aslan burcu kadını da erkeği de kalabalığın içinden fark edilecek kadar görkemli bir duruş sergiler. Kral ve kraliçe gibi olurlar. Muhteşem bir uyum olabilir. Tabi birbirlerini ezmeye ve liderlik taslamaya başlamazlarsa her şey harika olacaktır. Her ikisi de zoru, hatta imkansızı sever. Birbirlerine aşık olsalar bile ilk başlarda gurur yapıp duygularını belli etmeyeceklerdir. Uzaktan uzağa bir süre bakışmaya devam edeceklerdir. Aşkları yavaş ama sağlam adımlarla ateşlenecektir. Birbirlerini etkilemek için türlü kılıklara girebilirler. Aslan burcu kadını da erkeği de takı, yüzük gibi aksesuarlara bayılır. Başta da dediğim gibi liderlik yarışına girmezlerse birbirlerinin ruh eşi bile olabilirler. Ama ister istemez hükmetmeye çalışacaklardır. Bu durum ellerinde değil, her şeyi kontrol edip hükmetmek genlerine işlemiştir.
Aslan Burcu kadını ve Aslan Burcu erkeğinin aşkta uyum sloganı, kıyafetim nasıl olmuş, yakışmış mı olabilir. Aslan Burcu ve Başak Burcu aşk uyumu. yüzde otuz uyumlu bir çift olma ihtimalleri vardır. Yıpratıcı ve yorucu bir beraberlikleri olur. Başak Burcu, Aslan Burcu'nun gururunu kıracak derecede eleştirilerde bulunacaktır. Aslan Burcu da Başak Burcu'na hükmetmeye ve onu ezmeye çalışacaktır. Başlangıçta her şey kusursuz gibi görünse de ilişkilerini veya evliliklerini bu özellikleri tehlikeye sokacaktır. Yükselen burçlarının uyumlu olması şarttır. Yoksa bu beraberlik huzursuzluktan ve sinirden başka bir şey vermez. Eğer Aslan Burcu erkekse ve Başak Burcu kadınsa bu ilişki belki bir ihtimal umut vaat edebilir. Aslan Burcu ve Başak Burcu aşkta uyum sloganı sinirimi bozuyorsun olabilir. Aslan Burcu ve Terazi Burcu aşk uyumu. yüzde yetmiş uyumlu bir çift olma ihtimalleri vardır. İki burç da eli açık, yardımsever ve sevgi pıtırcığıdır. İyilik onların buluşma noktasıdır. Anlaşamayacakları özellikleri olsa da birbirlerinin saf ve merhamet dolu kalbinden vazgeçemeyeceklerdir. Aslan Burcu da Terazi Burcu da bakımlı ve kendine her konuda özen gösteren insanlardır. Bu beraberlikte tek sorun olacak şey başkaları için fedakarlık yaparken ilişkilerini ihmal etmeleri olabilir. Aslan Burcu ve Terazi Burcu'nun aşkta uyum sloganı sevgi olabilir. Aslan Burcu ve Akrep Burcu aşk uyumu. yüzde on uyumlu bir çift olma ihtimalleri vardır. İlk başlarda her şey normal görünse de bu iki burç birbirlerini sürekli yargılayacaktır. İlerleyen zamanlarda hareketleriyle, konuşmalarıyla birbirlerini incitebilirler. Bu beraberlik güç savaşı, hükmetme yarışı, kıskançlık krizleri, sırlı ve güvensizlik vaat eden bir beraberliktir. Bu beraberliği yaşayan kişiler yükselen burçlarının uyumuna bakmalıdır. Eğer yükselenleri de uyumsuz ise işleri gerçekten çok zordur. Aslan Burcu ve Akrep Burcu'nun aşkta uyum sloganı arkana bakmadan kaç olabilir.
Aslan Burcu ve Yay burcu aşk uyumu. yüzde doksan dokuz uyumlu bir çift olma ihtimalleri vardır. Eğer ters bir yıldız etkisi yoksa bu iki burcun beraberliği bitmeyen bir tatil gibidir. Hayatın her anından zevk alacak ve ufacık şeylerden mutlu olacaklardır. Beraberlikleri de evlilikleri de mutluluğa koşu gibidir. Aşkları da kendileri gibi gösterişli olacaktır. Deyim yerindeyse bu iki burç da paraya acımaz. Parayı sadece kendi mutlulukları için harcarlar. İleride sorun yaşamamaları için biraz tutumlu olmaları gerekir. Aslan burcunun hükmetme, Yay burcunun yerinde duramama özelliği vardır. Fakat Aslan burcu da enerjik ve yerinde duramayan bir yapıda olduğu için Yay burcuna hükmetmeye çalışmayacaktır. Aynı anda aynı şeyi düşünme gibi bir özellikleri olabilir. Aslan burcu ve Yay burcunun aşkta uyum sloganı sefam olsun olabilir. Aslan burcu ve Oğlak burcu aşk uyumu. yüzde seksen uyumlu bir çift olma ihtimalleri vardır. İkisi de birbirini kontrol etmek isteyecektir. Fakat birbirlerine olan aşkları yüzünden bu özelliklerinde biraz yumuşama gösterebilirler. Örneğin daha tatlı bir dille kontrolcü davranabilirler. Aslan burcu da Oğlak burcu da çok çalışkandır. Bu çalışkanlıkları maddi güvence olarak geri dönüş sağlayacaktır. Her konuda iş dağılımı yapıp önlerindeki engelleri ya da sorunları aşabilirler. Birbirleri için hayırlı bir yol ya da hayat arkadaşı olabilirler. Aslan burcu kadın, Oğlak burcu erkek olursa ilişkide uyumları yüzde doksan dokuza çıkabilir. Aslan burcu erkek, Oğlak burcu kadın olursa aralarında inatlaşmalar olacaktır. Aslan burcu ve Oğlak burcunun aşkta uyum sloganı kim daha çok seviyor olabilir. Aslan burcu ve Kova burcu aşk uyumu. yüzde seksen uyumlu bir çift olma ihtimalleri vardır. İki burç da ileri görüşlüdür, geri kafalılıktan nefret ederler. Yenilikçi olurlar ve yeni olan her şeyi araştırma hevesleri vardır. Yeni yerler, yeni konular, her şeyi keşfetmek isteyeceklerdir. Yenilik merakları ilişkilerini de canlı ve heyecanlı hale getirecektir. Hem romantik hem de buz gibi soğuk olabilirler. Aralarında sorun olabilecek tek şey sıradan ve amaçsız günlerdir. Böyle günlerde hem kendilerinin hem de ilişkilerinin enerjisi düşebilir. Fakat aşklarını körükleyecek bir heyecan muhakkak bulacaklardır. Aslan Burcu ve Kova Burcu'nun aşkta uyum sloganı "Bugün ne yapıyoruz?" olabilir.
Aslan Burcu ve Balık burcu aşk uyumu. yüzde seksen uyumlu bir çift olma ihtimalleri vardır. Balık burcunun sevgisi Aslan burcunu onurlandıracaktır. Onuru, gururu okşanan Aslan Burcu, Balık burcunu mutlu edebilmek için çok çalışacak ve çok fedakarlık yapacaktır. Aslan burcunun yakıtı sevgi ve ilgidir. Balık burcunda da sevgi ve ilgi fazlasıyla vardır. Balık burcunun da ilişkiden beklentisi güven, sadakat ve gerçek aşktır. Aslan Burcu da Balık burcunun bu beklentilerini karşılayacaktır. Fakat her iki burç da beklentiler konusunda aşırıya kaçmamalıdır. Aşırı sevgi, ilgi Aslan burcunun nasılsa benimsin diye düşünmesine sebep olabilir. Aşırı sadakat isteği de Balık burcunu kıskançlık krizlerine sokabilir. Beklentilerde aşırıya kaçmayan tavırlar takınırlarsa mutluluğu yakalayacaklardır. Aslan Burcu ve Balık burcunun aşkta uyum sloganı senin için olabilir.